Yalnız ben size sabah katılabileceğim. Hepinize kolay gelsin.
Nereye ya? İşimiz var.
Saat 7 benim mesai bitti.
<laughs> Kardeşim, ortada acil bir durum var. İşin bir ucunda arkadaşımız var. Herkes çalışırken kalkıp eve gitmek ne? Sen tapuda memur değilsin, polissin ya.
Hatırlattığın için çok sağ ol Seval. Müdürüm bunları konuştuk diye hatırlıyorum. Ben çıkabilirim değil mi?
Tamam tamam. Tamam Zeki, çık çık hadi.
Sağ ol. Adam gitti ya.
İnanmıyorum ya. Delirmiş yani.
Akıllı adamın bizde ne işi var Sevalcığım? Sen niye buradasın sanıyorsun?
Ya müdürüm.
Ah, buyurun Zeki Bey. Ben de çıkıyordum.
Ne haber Neriman abla? Nasıl bizimki?
İyi iyi. Hiçbir sıkıntımız yok çok şükür. Barbunya yaptım. Dolapta, üst rafta.
Tamam, eline sağlık. Hadi sabah görüşürüz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Zeki Bey.
Ateş, özlemedin beni hiç ya. Sesin çıkmıyor he?
Hani 7'de çıkıyordun? Yalancı.
Ya kızım ne yapayım, çarşıya uğradım. Trafiğe takıldım. Ama ne aldım bil bakalım.
Ne?
Krem var diyordun ya. Hani yatak yarılarına iyi geliyormuş demiştin. Siparişi verdim. En geç bugün yarın gelecek.
Ya çok iyi yapmışsın.
Acaba başka ne aldım?
Ne aldın ne?
Acaba ne?
Söyle işte ya.
Mezgit aldım. 1 kilo taptaze.
Ya ne zamandır canım çekiyordu. Nasıl yapacaksın?
Koca onları bir böyle mısır unuyla üstüne böyle güzel bir çıtır çıtır kızartacak, güzel bir sofra hazırlayacak. Üzerine de limon sıkarız.
Yanına da bol soğanlı bir salata.
Üstüne de irmik helvası.
Üf, komiserim şov yapıyor bu akşam, şov.
Komiserin sana kurban olsun be.
Yine döktürmüşsün. Sana bir lokanta mı açsak acaba?
Aman kalsın, hiç uğraşamam öyle şeylerle, müşteriyle falan.
Sayemde şef oldun. Tabii baktım benden hayır yok. Mecburiyetten yemek yapmayı öğrendin.
Benden hayır yok ne demek yavrum ya? Bak keyfimiz yerinde, huzurluyuz. Bundan daha hayırlı ne var?
Bu ara devamlı kolum uyuşuyor. Her geçen gün daha az hissediyorum. Ve bu çalışan kolum. Bu da giderse ne yapacağım bilmiyorum. Sana daha ne kadar yük olacağım.
Hadi beni kızdırma bak. Kalbini kırmayayım gece gece ya. Ne yükü kızım? Sen benim şu hayattaki en büyük şansımsın.
Emin misin? Belki bensiz daha mutlu olursun.
Nasıl mutlu olacağıma müsaadenle ben karar vereyim, olur mu? Hadi ye şunu bak. Seninkini ben yiyorum bak.
Aa, tamam.
Yemediğine göre ben yiyeceğim yani.
Tamam yiyorum. Ye.
Yemiyorsun ama. Sıcaksa söyle. Ilıştırdım ama.
Yok yok, gayet iyi. Eline sağlık.
Afiyet olsun Atim.
Senin bir tadın kaçmış sanki.
Yo, neden?
Ne bileyim neden, onu soruyorum işte.
Bir şey yok be güzelim. Normal halim.
Yeni ekip mi canını sıktı? Yordular mı, üzdüler mi, ne oldu?
Ekiple bir derdim yok. Düzgün insanlar da. Pis pis işlerle uğraşıyoruz be Atiye.
Hadi ya. Anlatmak ister misin?
Yo, hiç istemem biliyor musun? Hem de hiç.
Tamam canım. Başka?
Ne başka?
Başka ne oldu?
Allah Allah, Atiye'cim bana mı sardın bugün ya? Hayırdır?
Merak ediyorum bir derdim mi var diye.
Oh, benim bir derdim olsa ne olacak? Dermanım burada benim. Güzelim benim. Gel.